<clears throat> Ses tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizinle birlikte Craftrise nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir dakika, ben buradan bir açabilirsem. Tamam. Arkadaşlar buradan açtık. Bakın Google'a giriyorsunuz. Herhangi şu şeye. Şuraya girdiniz mi? Arkadaşlar buraya benim dosyamda var bu arada, burada şey yaptım ben. Siz de tabii sonradan. Arkadaşlar buraya şimdi göstereceğim şekilde yapın. Bakın şurada bir tane olması lazım. Bak bu yazıyı görmüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Craftrise yazıyorsunuz. Şimdi Türkiye'nin en gelişmiş oyuncusu diyorsunuz. Oyun sunucusu pardon. Oyuncusu. Ben tabii kayıtlıyım. Oyna diyeceğim. Buradan Craftrise hangisi varsa tabii onu indirin. Bende Windows var. Hemen dosya buradan açılıyor. Şimdi buradan bunun şey yapmasını bekleyeceğiz. Ben bu arada şey yapacağım. Pardon, elimdeyse. Buradan <clears throat> bunun şeyini yapacağız. Nedir ismi? Ben buradayım. Nasıl yapacağız bundan? Size göstereyim. Evet diyeceğim. Ben bunun için senin için yaptım. Kayıtlı değilim diyeceksiniz arkadaşlar. Dedikten sonra eğer diyelim ki hesabınız mı var? Hesabınız var ki eğer şöyle yapalım. Hesabınızın şeyini unuttunuz. Oyna. Bir dakika. Şuradan arkadaşlar şuradan bak. Şu kısımdan bir şey olacak. Oradan indirilenler zaten oradan gözükecek. Buna basın. Eğer tabi biliyorsunuz bunu. Kayıtlı değilim diyeceksiniz. Tamam. Kayıtlı değilim dedikten sonra kullanıcı adınızı yazın. Ben yazıyorum. Kullanıcı adını yazdınız işte. Şimdi kendi e-postasınızı yazacaksınız buraya. Sonra buraya bir şifre uygulayacaksınız. Gerçekten güvenli olsun. Güvenli olsun ki iyi yapın olayı. Yazdıktan sonra burada hizmet şartlarının kuralları ve gizlilik politikasının KVKK'yı okudum ve kabul ediyorum kısmına dokunun. Okey deyin. Sonra bunu yaptıktan sonra zaten burada bir oturumun açık diyor. Tamam. Onu boş verin. Sen diye burada şey çıkacak o zaman göre. Çıkıyordu ya. Kodunuzda bir tane kod gönderiyor. Onu doğrulayın. Biz de bakalım. Gelin, bana da geldi o kod. Hatta telefonumdan açayım direkt ben.
Bakın. Benim şifrem e-posta onayı gerekmekte. Bak bak ne diyor. Arkadaşlar şimdi size göstereyim. Bakın. Burada diyor ki e-posta onayı gerekmekte, bak şurada. Buna basıyoruz, tamam mı? Arkadaşlar burada doğrula kısmını basıyorsunuz. Ondan sonra size orada diyecek ki tamam işte kodunuz onaylandı. Oynayabilirsiniz kısmına geçiyorsunuz. Ben mesela şimdi direkt ben hesabıma gireceğim. Girmek istiyorum hani. Ben direkt hesabıma gireceğim. Zaten hesabınız varsa hiç gerek yok. Çok da şey yapmayın. Arkadaşlar oynamaya basın. Niye olmadı ki? Heh, şimdi geliyor. Kısa video olacak. Yani size bunu şey yapmak için arkadan sesle geliyorsa gerçekten çok... Gitti gitti. Pardon, çok özür dilerim. Cidden kötü video oldu. Buraya isminizi yazacaksınız arkadaşlar. Ben mesela benimkisi neydi? Ahmet diyeceğim. Ahmet D 345. Şifremi de bir bakmayın bence neyse siz. Bir dakika. Şifreye de zaten şöyle birazcık kapatayım. Şifreyi görmenizi istemiyorum. Evet arkadaşlar bakın ben buraya yazdım. Şimdi göstereyim size ismim. Böyle Ahmet D 345. Şifremi de yazdım. Buraya yazıyor. Bak burada bir size bekleyecek. Evet bakın arkadaşlar oldu mu şöyle bir şey karşınıza çıkması lazım. Eğer diyelim ki burayı bilmiyorsunuz ve korkuyorsunuz işte. Eğer diyelim ki hani bilmeyenler için söylüyorum. Korkmanıza gerek yok. Oyna diyeceksiniz. Bakın buradan oynaya basıyorsunuz. Hani maça girmiyorsunuz. O anlamda söyleyeyim. Maça girmiyorsunuz. Bak onda mesela 8 şu an maçta değilsiniz. Hani ondan korkmayın. Evet. Bekleyelim. Açılsın. Mesela bak arkadaşlar böyle bir sayfa açılması lazım. Tam tamına doğru. Ve dosyalar yükleniyor. Böyle böyle. Bakalım hemen. Hemen gelsin. Korkmayın sakın öyle. Güvenilir bir şey uygulama. Evet bakın ben geldim. Oynayabiliyorsunuz. Hatta gelin isterseniz. Uçtuk. Evet arkadaşlar böyleydi. Bu video lütfen bir like atmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın. Bana sizin yardım etmeniz gerek. Görüşürüz.